Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugün yine analizlerimize devam ediyoruz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Şimdi yine başlıkta gördüğünüz gibi yine birkaç tane hisseyi analiz edeceğiz. Hemen Turcas'tan başladık. Şöyle bir trend çubuğumuzu atalım. Şöyle arkadaşlar, bu arada attığım videoları izliyorsanız oralardan kazanç elde ediyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Yani attığım videolara bakıyorum ben, takip ettiğime göre yavaş yavaş giden hisseler var. Hızlı giden hisseler var. Çizimlerimiz başarısını gösteriyor gibi yani. Şimdi Turcas'a baktığımızda arkadaşlar bu şekilde bir yükselen bir trendi var. Daha öncesinde de Turcas'la ilgili bir video atmıştım ve orada da zannedersem şuralarda falandı. Şu iki çubuktan birisindeydi herhalde. Yani buradan yavaş yavaş gideceğini söylemiştim ve yani şu çubuk olmuş olsa 3.80 şöyle şurada kapatmış. 4.05'lerden kaçları görmüş? 4.52'leri görmüş bu hisse Turcas. Biliyorsunuz Karadeniz'den de sürekli bir haberler, bir şeyler gelip duruyor. Tabii ki bu hisseyi etkileyebilir. Şimdi şöyle bir çubuk attığınızda bakın, hatta şuradan bir denesek bakalım ne göreceğiz acaba. Evet, şöyle baktığınızda yani hemen şuradaki onayı, burayı bir Tobo'ya benzetmeyin. Tobo şöyle düşünürsek, ama Tobo olduğunu ben düşünmüyorum bunun. Benziyordu ama bizim için fark etmez. Şimdi benim burada söylemek istediğim şuradaki bir düşen trendini yukarı kırmış ve onayda almış diyebiliriz burada. Bu güzel bir haber olur bizim için. Şimdi şunu şuraya çekip bunu da şöyle, bunu buraya değil, şöyle olsa ve şunu da alıp şuraya koysak, şunu biraz daha uzatalım. Şöyle işte tam oturttum mu? Tamam, işte böyle. Şöyle baktığınızda burada ne görüyorsunuz? Şimdi hemen fincan kulp diyen arkadaşlar olabilir. Şöyle bakın, bir fincan kulp diyebiliriz tabii ki. Fincan kulp olabilir burası.
Fincan kup formasyonu görünüyor. Fincan kup formasyonunda ne oluyordu? Derinliği kadar yukarı gitmesi bekleniyordu. Yani şöyle alıp şunu şuralara bir koyarsak hedef 5.38, 5.38, evet. 5.38, yani 5.30'ları gösteriyor olur. Şu anda Turcas'ın hedefi bu olur. Buradaki formasyon çalışacak olursa. Gördüğünüz gibi Karadeniz'den de sürekli işte rezerv açıklamaları geliyor. Müjdeler geliyor oradan da. Yani buradaki bu hisseyi heyecanlandıracaktır tabii. Bunu takip etmenizde fayda var. Güzelce bunu takip edin derim. Zaten şurada da bir gap var herhalde. Bunu da kapatmaya gelmesi gerekecek. Bunu takip edin. Şimdi hemen Aselsan'a geçelim. Aselsan'a baktığımızda şöyle bir hemen hızlıca bir şekilde trendi çizelim. Hızlı hızlı anlatayım ki video süresi çok uzun oluyor. O zaman da değerli olmuyor arkadaşlar. Şöyle atalım. Bakın burada bir yükselen trendimiz mevcut. Bunun içerisinde de şurada bir tobo görüntüsü var gibi. Tobo olabilir de olmayabilir. Yani şöyle düşünürsek bu henüz şurada bir şey daha yapması gerekecek ona için. Böyle düşünürsek tobo diyebiliriz. Tepesi neresi olur? Tepesi şurası olur. Diğer tepesi burası olunca çok böyle uygunsuz şey gibi olmuş olur. Şöyle çektiğiniz zaman bakın iki tepeden, yani iki tepeyle dokundurduğunuz zaman bu şekilde görüldüğü zaman bunun şöyle çıkıp onay alması gerekir. Henüz yani şurayı kırmamış. Şurayı kırıp buradan onay alması gerekir. O zaman değerlendirebilirsiniz, düşünebilirsiniz ve hedefi kaç olacaktır? Yine şöyle şuralardan almış olursak hedefi 17'ler, işte 17.10 kuruşlar civarı olabilir. Tabii ki bunda takipte kalmanızda fayda var ve hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani şuradan alıp şöyle çektiğiniz zaman da buna bir üçgen dersiniz. Yani her ikisini de kontrol edebilirsiniz. Buradan kırdığı zaman üçgen kırılımı dersiniz. Yine buradan aldığınız zaman şöyle tabii ki bu sefer daha fazlasını hedef gösterecektir. 17.70'leri hedef gösterecektir. Takip edin. Şu anda formasyon şeklinde çalışması gereken bir hisse. Bu formasyonu takip edin. Çizin kendi ekranınızda bakın arkadaşlar. Şimdi Ak Enerji'ye bir bakalım.
Şimdi şuraya baktığınız zaman zaten direkt burada diyeceksiniz ki oba fincan kulp diyeceksiniz ama bakın böyle fincan kulp olmuyor. Buradan olmuyor ama şuradan olmayı denersek o zaman olur mu? Evet, o zaman mükemmel şekilde oluyor. Tabii ki buna da yine fincan kulp diyebilirsiniz. Fincan kulp olabilir. Çalıştığı zaman görürüz artık fincan kulp muymuş değilmiş mi? Ona göre. Yine bu da derinliği kadar gidecektir. İşte kaç kuruş oluyormuş oluyor. 40 kuruşlarda falan bir hareket yapabilir. Yani 40 kuruş fazlasına gidebilir. Şöyle yani 1.50'lerde 1.95'lere falan gelebilir. Bunu da takip etmenizde fayda var. Şurada onay görüntüsü arayalım derseniz şöyle alır yukarı koyarsınız. Şunu da şöyle koyduğunuz zaman burada bir onay görüntüsü bulamazsınız. Neyse, Ak Enerji'de hemen hızlıca geçelim. Şimdi Akfen'e bir bakalım. Oo, Akfen'de bak direkt zaten burada sana Tobo'yu vermiş. Lak diye zaten karşımıza çıktı. Şöyle atalım. Bir yükselen trendimiz olduğu mevcut. Şimdi bakın burada direkt zaten arkadaşlar bir Tobo görünüyor. Tobo mevcut diyebilirsiniz ve tepesi yani şuradan alacağınızı düşünürseniz burada da bir onay görüntüsüyle karşılaşırsınız. Bunu Tobo olarak düşünmeyip de şuradan bir direnç çekmiş olsaydınız yine burası sizin için bir onay olurdu. Yani düşeni kırmış, direncin üstüne çıkmış ve onayını da almış. Hani artık daha bunun altına inmesi düşünülmez. Bura bir tobo diyebilirsiniz. Şöyle aldığınız zaman, şu şekilde yaptığınız zaman bir tobo görüntüsü oluşturur ve aynı zamanda onayını da almış diyebilirsiniz. Bakın şöyle, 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 yine burada bir düşüş, şöyle, yani onay var şurada. Aslında şurayı çizemedik, bir saniye. Bakın şöyle, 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 yine çok geriden geldim. Neyse, şöyle olmuş, şöyle olmuş işte. Yine burada bir onay görüntüsü mevcut tabii ki. Bu direnci kırmış. Direncini de kırmış. Onayını da almış. Tobo derseniz Tobo da var. İlerleyen zamanlarda ne olacağını bakalım, görelim ama Belki şuralara kadar biraz daha düşüş de olabilir ve olmadan bu yukarı yukarı yavaş yavaş adım atmaya da gidebilir. Ne kadar gidecek bir ölçelim derseniz o zaman da bakalım şu kadarlık bir hedefi var diyebiliriz. 5.24'leri falan, yani işte 1 TL'lik bir artış görülebilir. Takip etmekte fayda var. Son olarak da bir DSPC'ye bakalım. DSPC'de bir arkadaş istemiş. Onun için analiz edelim bakalım ne göreceğiz burada da. Şöyle yaparsak. Bakın şurası yine bir hani tobo görüntüsü gibi duruyor olabilir ama bu bir tobo değil. Tobo olmaz buradan arkadaşlar. Bu şekilde tobo olmaz. Şimdi şöyle baktığınız zaman burada ne görüyoruz? Ne görüyoruz? Karmaşık bir şey var. Yani burada bir şey görmek bilemiyorum. Şöyle önce bir bunun bir düşenini bir çizelim bakalım neler oluyor düşeninde. Şöyle düşen çizdiğinizde arkadaşlar burada bir kırılım mevcut diyebilirsiniz ve şu şekilde görüntü var. Pazartesi günü yeşil açabilir, yeşil yapabilir. Bu yukarı gidebilir. Düşeni de kırmış ve şu düşeni kaldıralım. Şu düşeni bir kaldıralım. Bunu şöyle düşünürsek, hatta yani şuradan da alabiliriz. Şuradan alalım. Şu şekilde aldığımızda bakın tam burada bir sıkışma var diyebiliriz. Yine şuradan da bir üçgen aldığımızda yine burada bir sıkışma mevcut. Bence kendi şahsi düşüncem pazartesi günü şunun üstünde açar ve kapatır diye düşünüyorum. Burada da zaten bir üçgen var. Bu üçgen çalışacak olursa yine bu yukarı kırarsa yani yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. DSPC tabii ki pazartesi günü görelim bakalım neler olacak. Yeşil açabilir. Ben yeşil bekliyorum. DSPC'de de söyleyeceğim bu kadar. Yani şu anda güncel halinde başka bir şey göremiyorum. İlerleyen zamanlarda tabii ki yine isteyen olursa DSPC kontrol ederiz. İnceleyeceğim hisseler bu kadar arkadaşlar. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.